Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün, biz bugün Kuzey'le markete gittik. Ben kendime şöyle üçlü Ozmo aldım.
Eylül.
Ondan bir dakika Kuzey, ben bir göstereyim paşam. Sonra şu bonibonlardan aldım. Bir de Wings yumurtası aldım. Kuzey sen göster kendine aldıklarını paşam.
Evet arkadaşlar, ben bundan aldım ama bir tanesini aldım.
Evet. Kuzey kendine Kinder Joy aldı. Kuzey üçlü Kinder Joy, ben üçlü Ozmo aldım.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bonibon.
Evet. Bir de Kuzey yumurta yerine marshmallow aldı. Şimdi ben Wings yumurtası, üçlü Ozmo, bir de bonibon aldım. Kuzey de üçlü, üçlü Kinder. Ee, sonra ne almıştım? Bonibon bir de ki şey aldı. E, marshmallow aldı.
Evet hadi.
Evet. Şimdi hemen evet.
Bunları saklayalım Eylül.
Biz bugün bunları açacağız.
Şuraya saklayalım Eylül, bak. Şuraya saklayalım.
Tamam.
Bak şuraya.
Burada Kuzeyciğim burada kalsa da olur paşam. Hadi açalım. Bu arada Ezgi'ye Wings yumurtası almıştım. Böyle bir bilezik çık, bileklik çıktı, şeker çıktı. Bir de çok güzel bir çıkartma çıkmıştı. Şimdi yine açalım. Ben bunu açacağım.
Ben de şunu.
Kuzeyciğim, Kinder Joy'unu şöyle açıp gösterebilir misin? Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, açtım. İşte burası çikolatası. Burası da oyuncağı.
Ben de açıyorum arkadaşlar.
Herkes arkadaşlar kendi oyuncağına. Aa arkadaşlar bakın, su fışkığı çıktı bana.
Evet.
Su fışkırtıyorsun bunlar.
Bana ne çıktı?
Aa, bilezik.
Aa, arkadaşlar bana şöyle bir çok güzel Stella'nın bu kabartmalı çıkartmalardan bir tane daha çıktı.
Bakayım.
Çok güzel Stella'nın çıkartması.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bilezik çıktı.
Evet arkadaşlar, ben bu bileklikleri çok sevdim. Yine bu koluma da takacağım. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Ve harika şekerler. Ben bu şekerlere de bayılıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi benim kartıma. Benim kartım şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir kart.
Sen olsan bari.
Evet arkadaşlar.
Ben şekerin tadına bakacağım.
Ben de bunu. Ben bitireceğim hem de şeker bunu. Bence ne yapalım bunlara?
Al. Kuzey'e de veriyorum. Al Kuzey istersen.
Hadi bakalım. Yemeyeceğim.
Tamam, sen bilirsin.
Yiyeyim mi bir tane?
Yiyecek mi yemeyecek mi?
Yemeyeceğim.
Sen bilirsin. Kuzey ne dediği belli değil.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir çikolata çıktı bana. Bakın. Şöyle bir çikolata çıktı. Şöyle bir kaşık çıktım. Hemen yemeye başlıyorum.
Hmm.
Hmm.
Şekerinin tadı müthiş, tek kelimeyle.
Hmm.
Ezgi. Çabuk ye çikolatanı, çabuk çabuk, ben de şu şekerleri kaldırayım. Ezgi istilasına uğrayacağız arkadaşlar. Ezgi'ye ben Winx yumurtası aldım. Şekerin de yedi, o zaten bileklikle falan uğraşmıyor. Hala başımızdan gitmiyor o Ezgi. Kuzey çok komik yani.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kuzey videoyu kapatınca durdur düğmesine bastı. Görüşürüz arkadaşlar.